Merhabalar. 4Life TV'de bu hafta sizlere kara kaplumbağası ve uğur böceklerinden bahsedeceğim. Kara kaplumbağaları diğer kaplumbağalar gibi, yani su kaplumbağaları gibi, nehir kenarında yaşayan kaplumbağalar gibi suda yaşamayı sevmiyorlar. Bunlar karada yaşıyorlar. Akdeniz cinsidir bu tip kaplumbağalar. Tosbağa da deniliyor bunlara. Suyu sadece içmek ve yıkanmak için kullanırlar. Genellikle bitki yiyerek beslenirler. Bazıları böcek ve solucan da yerler. Fakat beslendikleri otlar işte roka, havuç, maydanoz, bulursa çayır yoncası, hindiba, Japon gülü, hatmi çiçeği gibi ot türlerini çok seviyorlar. Bunlar zaten onların ihtiyaç duyduğu kalsiyumu da almasını sağlayan otlar. Bu anlamda da çok önemli. Doğada bunları arayıp buluyorlar. Kalsiyum kaplumbağaların kemik yapısı ve sırtındaki kabuksu doku için çok faydalı. Fakat kaplumbağaları beslerken eğer biz edindiysek, sahip olduysak ve besliyorsak kalsiyuma ihtiyaçlarının olduğunu ve kalsiyumu fosfor ve oksalik asitin etkisiz hale getirdiğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Nedir? Fosfor ve oksalik asit içeren sebzeler verdiğimizde biz onun kalsiyum ihtiyacını karşılayamamış oluyoruz bu otları yedirsek de. Kara kaplumbağası aslında evde bakım için çok uygun değildir. Kara kaplumbağası sahip olmak isteyen arkadaşların bilmesi gereken bir şeydir. Oldukça ürkek, sakin bir yapısı vardır. Fakat hiçbir zaman evcilleştiremeyeceğiniz bir hayvandır. Bunu da bilmeniz gerekir. Ve sahip olduktan sonra onları bir süre sonra eğer doğaya bırakırsanız o doğa şartlarına uyum sağlamakta oldukça zorluk çekeceğini de aklımızda bulundurmamız gerekir. Kara kaplumbağalarının kafa yapısı vücutlarından oldukça küçüktür. Hatta dilleri dahi kendi kafalarından daha büyüktür. Kaplumbağaların aç olduğu zamanlarda ağız yapısı, dili pembedir. Karnı doyduğunda dili kırmızıdır. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz yine sahipseniz. Aldığınız kaplumbağanın diğer kaplumbağalarla ortak özelliği yine onları geniş bir alanda, onlar için mümkünse bir teraryum sahibi olmamız gerekir ve orada büyütmemiz gerekir. Çünkü geniş alanı istiyorlar, geniş alanda yaşamayı seviyorlar. Yine aynı şekilde orada beslendikleri işte otları, suyunun olması gerekiyor. Ekim ve Mart ayında kış uykusuna yatıyorlar. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Evin en serin ve karanlık kısmına bu zamanlarda bırakabiliriz. Normalde kullandığınız teraryumun içerisinde mutlaka bir hava filtresi ve ısı lambası olmalı. Bu ısıyı ve hava filtresini de ihmal etmemek gerekiyor. Dediğim gibi bu önemli. Dişleriyle değil, daha çok kemikleşmiş bir damak yapısıyla parçalar besinlerini ve 5 pençesi vardır. Pençesini de kullanır. Ağzıyla bu şekilde parçalayarak yer yemeklerini kara kaplumbağaları. Bir kara kaplumbağasına sahipsek beslenmesine dikkat etmemiz gerekir dedik. Kalsiyum ihtiyacından bahsettik. Bulunduğu alanın geniş olmasından bahsettik. Kış uykusunun Mart ayında ve Ekim ayında o süreçte olduğunu, buna da dikkat etmemiz gerektiğini söyledik. Bir diğer önemli konu da sağlıkları. Kara kaplumbağaları daha çok solunum yolu hastalıklarına yakalanıyorlar. Bu daha sık görülen bir şey. O da sürekli ağzın açık olması, ağızdan nefes almak, işte boynunda bir gerginlik, ağzında ve burnunda işte salgılar, bacaklarında güçsüzlük hissi varsa nefes almakta bir problem yaşıyordur. Mutlaka veterinerinizle görüşmeniz gerekiyor bu. Apse olabilir. Kara kaplumbağalarında sık görülen bir şeydir. Bu da dış etmenden kaynaklanan bir durum olur genelde. Bir şey batması veya böcek sokmasıdır. Yine aynı şekilde veterinerinizle görüşebilirsiniz. Ya dışarıdan müdahale edip apseyi çıkartacaktır veya bazı durumlarda antibiyotik tedavisi uygular. Kabızlık yine aynı şekilde kara kaplumbağalarında çok sık görülen bir şey. O zaman 30 dakika ılık suyun içerisinde kaplumbağamızı tutabiliriz. Bu da yardımcı olacaktır. Ama eğer çözüm olmadıysa yine aynı şekilde her zamanki gibi veteriner hekimden destek alıyoruz. Kusma da tıpkı diğer canlılarda olduğu gibi kara kaplumbağalarında da çok ciddi hastalıkların belirtisi de olabilir. Bir tenya saldırısının da işareti olabilir. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Özellikle kusuyorsa mutlaka hiç zaman kaybetmeden veterinerinize gitmeniz gerekiyor. Çünkü genelde kara kaplumbağaları da kusmanın en büyük sebebi tenya saldırısı olmuş oluyor. O da çok ciddi bir problemdir. Onun dışında sık rastlanan kaplumbağalardaki rahatsızlık göz hastalıklarıdır. Bulundukları ortamın kuru olması onları çok etkiler. O zaman işte ılık suyla silebiliriz. Eğer takip ettiğimizde bir düzelme yoksa yine veterinere götürürüz. Daha uygun olan bir damla verecektir. Sorunumuzu bu şekilde çözebiliriz. Kaplumbağalar çok güzel, çok sempatik. Benim de çok sevdiğim hayvanlar ama biraz önce de söylediğim gibi evcilleşemeyen hayvanlar olduğunu lütfen unutmayalım. Alıp evimize götürdüğümüzde sonradan tekrar doğaya alışmaları zor oluyor. Bunu da göz önünde bulunduralım. Ama ben illa bakacağım diyorsanız o zaman da ihtiyacı olan alanı, yaşam alanını mutlaka sağlamamız gerekir. Bir diğer sevimli canlımız da uğur böcekleri. Hepimizin Eminim çok sevdiği sempatik böcekler. Uğur böcekleri genelde sarı üzerine siyah noktalar veya kırmızı üzerine siyah noktalar veya tam tersi renklere sahip. Bizler genelde sarı üzerine siyah puanlar veya kırmızı üzerine siyah puanlar olarak biliriz. Fakat bazı sıcak ülkelerde pembe ve mavi olan uğur böceklerinde olduğunu biliyoruz. Bir uğur böceği hayatı boyunca 5000 adet bit yiyor ve bu şekilde besleniyor. O yüzden uğur böceğine aslında uğur böceği denilmesinin sebebi de daha önce çiftçilerin ona verdiği bir isim bu. Çünkü tarlalarında uğur böceklerinin fazla olarak gördükleri zaman bu sene mahsulümüz sağlam gözüyle bakıyorlar. Çünkü mahsullerin üzerindeki bitleri uğur böcekleri yediği için sağlıklı bir ürün çıkıyor. Ondan sonra da zaten uğur böceği olarak kalıyor bu hayvan. Böyle de bir özelliği var. Yumurtlayarak ürüyorlar. Senede bir kere yumurtluyorlar. Yaprakların üzerine yumurtlarlar. Birkaç gün sonra lavra haline gelir. Daha sonra lavralar artık bir kanatları oluştuktan sonra normal bir uğur böceğine dönüşür ve artık o da bit yemeye başlar. Bu şekilde yaşamına devam ettirir. Parlaktır. Parlak olması bir de bir savunma mekanizmasıdır onun için. Çünkü onun düşmanları, ona zarar verebilecek olan türler onun parlaklığını bir tehlike olarak algılıyor. Bu da yaratılış özelliği olarak ona verilmiş bir savunma mekanizması. Oldukça oyuncu bir böcek türü korku anında, tehlike anında bacaklarını içeriye doğru çekip baygınlık geçiriyor. Yani bayılma numarası yapıyor, hareketsiz kalıyor. Bu da yine kendisini bir koruma mekanizmasıdır. Kuş uykusuna yatmayı çok severler. Bazıları yaprak altlarında uyurlar. Uğur böcekleri tehlike anında vücutlarından tehlikeyi ve o düşman olarak gördükleri canlıyı uzaklaştırmak için kötü bir koku salgılarlar. Bu da onların yaratılış özelliği diyelim. Bu hafta sizlere kaplumbağalar ve uğur böceklerinden bahsettik. Diğer var olan bütün canlılar gibi onlar da kendine has güzel özellikleri olan, doğada aslında yaşadıklarında çok mutlu olan, burada biraz önce bahsettiğim gibi kara kaplumbağalarını mesela illa evimizde bakmaya çalışmak ne kadar doğru, ne kadar değil. İşte bu hayvanları tanıdıkça, bunların özelliklerini bildikçe daha sağlıklı karar veririz diye düşünüyorum. Ve kanalımıza abone olmayı, bildirim çanlarını açmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Ekranlarınız aydınlık olsun.